Gaz bayağı vuracak çünkü. Hayır. Tokyo Drift. Tokyo Dünya. Oh.
Öğrenemedin gitti ulan şu mobileti kullanmayı. Hayvan!
Sapık mısınız nesiniz? Anlamadım ki ben sizin derdinizi. First aid. Bir tanesi çarptı var ya, bir tanesi çarptı sadece. O da gitseydi goldü.
Büyük müydü, küçük müydü? Anlamadım. Büyük müydü, küçük müydü? Sana ne be? Uzatma. Büyük mü? Büyük mü? E işte.
Yaklaşırdım böyle de hızlıca.
It's a bird!
It's a plane!
It's Superman!
Gel vur lan. Eyvallah, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yavaş yavaş, çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme, çimenlere girme. Ne yapıyorsun? Motora bağırma! Motora bağırma, ikiye al! İkiye al, ikiye al! Baba olmuyor! İki... Allah seni belanı versin. Ne yapıyorsun oğlum? Nereye çıkıyorsun?
Sana muhtacım.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere yenilmedim.
Red Zone'a ben bakmayı unuttum. No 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 no. Hayır. Abi çok yakınım. Dur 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 dur. Abi. <laughs> Get fucking wrecked. İşte bu be.
Sizlerden ricamız aynı ilgi ve heyecanı kaybetmemeleri için bu filmin sonunu yakınlarınıza anlatmamanız.
Nereye gitti lan o bomba? Nereye gitti o bomba? <laughs>